10 Ağustos 1543 Estergon'un fethi ve Öziceli Hacı İbrâhim Camii. Kânûni Sûltân Süleyman, takvimler 23 Nisan 1543'ü gösterdiğinde Edirne'den yola çıkmadan önce teamül gereği muhteşem ordusuna resmi geçit yaptırdı. Disiplinli bir şekilde hünkârlarının önünden geçen birlikler, intizamını bozmadan sefere koyuluyorlardı. Önce en önde ordunun suyunu taşıyan saka sınıfından bölükler ahenkli bir şekilde geçti. Onların hemen arkasından Türk Hâkânı'nın hazinesiyle özel eşyalarını taşıyan ve her bir bölüğün 300'er katırdan oluştuğu 7 bölük yeni 2100 katır geçişini yaptı. Onları, her safta 9 atlının bulunduğu 100 sıradan oluşan 900 kişilik özel hassa süvari taburu, Cihan Padişahını selamlayarak takip etti. Peşinden, ordunun bir kısım erzak ve cephanesini taşıyan 5400 deveden ibaret Hacin Süvar Levazım Tugayı geçti ki, her safta 6 deve bulunan 900 saftan oluşuyordu. Sonra sırasıyla 1000 kişilik cebeci taburu, 500 kişilik lağımcı taburu, 400 kişilik arabacı, nakliye, lojistik taburu törenle geçişlerini tamamladılar. Başlarındaki subayların rengarenk tören elbiseleri içerisinde yönettiği Anadolu tımarlı tümenleri de kalabalık bir şekilde ihtişamlı geçişini yaptı. Ardından 12.000 kişilik ağır piyade olarak tarif edilen Yeniçerilerin ile 200 kişilik mehteran bölüğü yeri göğü inleterek ilerlediler. Resmi geçit tamamlanınca Cihan İmparatoru Kânûni 220 kişilik hassa yaverleri ve özel 70 gözüpek korumaları solaklar arasında yola koyuldu. Bu arada Kânini'den hazırlanın emrini alan ince donanmada kış boyu hazırlığını yapmış, 371 parça gemiyi Tuna'dan içeriye sokmuştu. Sevk ve İdire'nin başında Segedi'nin yeni Sancak Bey'i Ali Bey ile yardımcısı Sinan Ağa bulunuyordu ve ordunun ana erzak ve ana mühimmatını taşıyordu. Kânini'nin hedefinde, Macaristan topraklarında kalan birkaç kaleyi de aldıktan sonra Budapeşte'nin ilerisine giderek yeni serhat kaleleri zapt etmek ve sınırları güvence altına almak vardı. En ideali ise öteden beri gözüne kestirdiği stratejik Estergon'du. Avrupa'nın en büyük katedrallerinden birinin bulunduğu Estergon, aynı zamanda Macaristan'ın en büyük dini kuruluşu Başpiskoposluğun merkezi olduğu gibi, Macar tacının saklandığı ve taç giyme törenlerinin yapıldığı yer olması nedeniyle Macarlar arasında kutsallık kazanmıştı. Bundan dolayı Kânûni Sûltân Süleyman daha önce buraya dokunmak istememişti. Ancak görmüştü ki Haçlı ordularını dizayn ederek Türklerin üzerine sevk eden en önemli yılan başlarından birisi, burada bulunan katedral ve onun kardinal ve papazlarıydı. Öyleyse yılanın başı ezilmeliydi. Ordu bir ay, 11 gün sonra 4 Haziran'da Belgrad'a vardı. Rumeli Beylerbeyi Kara Ahmet Paşa ile Anadolu Beylerbeyi İbrahim Paşa orduya burada katıldılar ve 6 Haziran'da Tuna'nın kolu Sava Irmağı kuzeye doğru atlanarak yola devam edildi. Bu arada vefat eden Budin Beylerbeyi yerine atanan Akıncı Bey Balı Bey, yanına Bosna Beylerbeyi Ulama Paşa'yı alarak bölgede temizliğe başlamış, Almanlardan Belostina, Rahoça, Sofronika, Atina kasabalarını almış, Rumeli Beylerbeyi Kara Ahmet Paşa ile buluştuklarında da 1687 yılına kadar bizde kalacak olan Osiyek'in 30 kilometre kuzeybatısında bulunan Valpo Kalesi'ni fethetmişti. Ardından Osiyek Sancak Bey'i Murat Bey ile Mohaç Sancak Bey'i Kasım Bey tarafından 4 Temmuz'da Mohaç'ın yaklaşık 30 kilometre kuzeybatısında Peç şehri alındı. Bu fetihten sonra Peç, Budapeşte'den sonra en büyük Türk şehri olarak yüzlerce Türk eserine ev sahipliği yapacaktır. Meşhur Osmanlı tarihçisi İbrahim Peçev buralıdır.
Bu arada 8 günlük kuşatmayla Peç'in güneyinde Şikloş'ta fethedilmiştir. Bu saha temizleme çalışmaları yapılırken, Kânûni Sûltân Süleyman bir ay, 23 gün süren Belgrad-Estergon arasındaki yolu tamamlayarak 29 Temmuz 1543'te Estergon önlerine geldi. 315 topla bombardıman edilen Estergon, Alman, İspanyol, Sloven, Slovak, Çek, İtalyan birliklerince savunulması 12 gün boyunca sürdü. Nihayet 10 Ağustos 1543 Cuma günü kale teslim oldu. Anadolu Alay Beylerinden Cündi Sinan Bey ile Tuna İnce Donanması'ndan Mehmet Bey rütbeli olarak şehit olanlardı. Kâneni camiye çevrilen büyük kilisede namaz kılmış, şehrin imir çalışmaları aynı gün başlamıştı. Stratejik noktada serhat şehrimiz Estergon asırlar sonra da unutulmamış, kalplerimizin derinliklerinde yeniden asli vatan olmasını hasretle beklerken, Macaristan'ın Türk Devletleri Teşkilatı'na katılması, Budapeşte'de bir de TDT ofisinin açılması Estergon'u yeniden Türk dünyası sınırları içerisinde görmemizi sağlamıştı. Biz de bu vesileyle 12 Kasım 2021 tarihinde Türk Devletleri Teşkilatı'nın kuruluşu ilan edildikten 8 ay sonra, Macaristan Bugaç'ta yapılan Turan Kurultayı için geldiğimiz, Budapeşte'den şanlı akıncılarımızın subaşı durak diye ifade ettikleri Estergon'a uğramadan edemezdik. 15 Ağustos 2022 tarihinde, Budapeşte'den Estergon'a ulaşmak için kuzeybatıya doğru hareket ettiğimizde, bizleri büyük bir heyecan kaplamıştı. 50 kilometrelik yolu Türkiye'mizdeki gibi düzgün yollar olmadığı için 1 saat 10 dakikada alabildik. 122 yıl bizde kalan Estergon'a geldiğimizde, kalenin ortasında eski katedralin yerine 1822-1869 yılları arasında yapımı süren 5600 metrekare alana oturtulmuş, 118 metre yüksekliğinde dünyanın 18. büyük kilisesi bizi karşıladı. Katedralin ağır kokusu içinde seyir kulesine tırmandık. Tuna'nın muazzam görüntüsünü izlemekten uzun süre kendimizi alamadık. Kale surlarının üzerinden ayrılmamız da kolay olmadı. Hemen karşımızda Tuna üzerinden bir köprüyle Çekoslovakya'ya aitken, şimdi Slovakya'ya bağlanan Kanuni Sultan Süleyman'ın bizzat fethettiği ve Ciğerdelen ismini verdiği Parkani ilçesi vardı. Estergon Kalesi'nden inince, Tuna üzerindeki Mari Valeriye Köprüsü'nü bilmem kaç bin kere geçen akıncılarımızı yad ederek geçip Slovakya topraklarına Ciğerdelen'e girdik. Dönüş yine bir türlü kopamadığımız Estergon'a olmuştu. Burada bu yazının ana teması olacak, boynu bükük Öziceli Hacı İbrahim Camii'nden bahsetmeden geçemeyeceğim. Başkanlığını Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Süleyman Kızıltoprak hocamızın yaptığı Türk Yüksek İstişare Kurulu'nun değerli üyesi Aselsan GNL Müt. Yardımcısı kıymetli Taha Yücel Bey'in ikazıyla caminin varlığından haberdar olduk. Evliya Çelebi'nin, günümüzde tamamen izleri silinmiş Mahkeme Camii ve Kızıl Elma Camii ile birlikte bahsettiği ve ayakta kalabilen Öziceli Hacı İbrahim Camii'nden bahsediyoruz. Cami, Macaristan'ın Estergon şehrinde 1605 yılında inşa edildi. Evliya Çelebi bu camiyi, kurşun örtülü, çatma nakışlı, kısa tavanlı, sağlam vakıflı, kalabalık cemaatli, uzun kagir minareli, yeni yapı güzel bir cami olarak tanımlıyordu. Kare planlı olan cami kubbesiz, ahşap tavanlı bir yapıdır. Osmanlı Türk mimarisiyle kesme taştan inşa edilmiş bir minaresi, Avusturyalılar tarafından yıkıldığı için günümüze ulaşmamıştır. Ancak küçük bir kısmı aslına uygun olarak tidil edilebilmiştir.
Öziceli Hacı İbrahim Camii 1700'lü yılların ortalarında bir süre erzak deposu, sonrasında ise konut olarak kullanılmış, bu süre içerisinde mimari özelliklerini büyük oranda yitirmiştir. Uzun yıllar farklı amaçlarla kullanılan caminin aslına döndürülmesi için ilk çalışma 1965'te Macar Türkolog Győző Gero tarafından başlatılmış. Ancak esas çalışmaya bir Macar şirketi tarafından 1998 yılında harabe haldeyken satın alındıktan 9 sene sonra 2007 yılında kavuşabilmiştir. Cami, bu yılda tekrar Türkolog Győző Gero danışmanlığında Arkeoloji Müzesi tarafından tamirata tabi tutuldu ve orijinal haline en yakın şekilde onarıldı. Ekonomik meselelerden dolayı da caminin restorasyonu 5 yıl sürdü. Hatta parasızlık yüzünden minarenin tamamı restore edilemedi. 1965 ve 2007 yıllarında Hacı İbrahim Camii'nin onarılmasında fiilen çalışan Győző Gero, Pazmani Peter tarafından kurulan Eötvös Loránd Üniversitesi'nden arkeoloji, oryantalizm ve İslam konularında ihtisas yaparak 1952 yılında mezun olmuş, daha sonra profesörlüğe kadar yükselmiş. Mezun olduğu Eötvös Loránd Üniversitesi'nde ders vermişti. Mülk sahibi Karl Rosenberg, bu denli önemli tarihi bir yapıyı restore ettirdiği için ayrıca Macaristan Eğitim ve Kültür Bakanlığı tarafından bir ödüle layık görüldü. Böylece Osmanlı'nın Estergon'daki son izi de tarihin tozlu sayfalarına bırakılmaktan kurtarılmıştı. Şimdiki ve son sahibi Vıdra Peter Camii, Rossakert isimli restoran yapmış. Açık adresi Berenyi Zsigmond Caddesi, 18-20 Estergom diye geçiyor. Tuna Nehri'nin hemen kenarında surlar üzerine inşa edilmiş güzel bir yapı. Satın alınarak yeniden günde 5 vakit namaz kılınan yer olması için, başta TİKA'mız olmak üzere kurumlarımızı kutsal göreve davet ediyorum. Sahibi, emlak fiyatlarının düşmesi sebebiyle kıymetinden çok aşağı bir fiyata satmaya hazır. Telefonu bizde mahfuz. Estergon'un eskiden olduğu gibi Serhat Kalemiz olması bizler ve Türk İslam coğrafyası için oldukça önemlidir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ifadeleriyle burayı alarak, aslına uygun hale getirecek, bayrağımızı yeniden dalgalandıracak babayiğit kurumlarımızı ve iş adamlarımızı göreve çağırıyoruz.